Evet, tekrar selam arkadaşlar. Bugün köpeklerimizin yemek menüsünü hazırlayacağız. Bugün balık çorbası var. Balık kafası, balık gövdesi. Onları haşladık güzelce. Hem onların su ekmeğine, bayat ekmeğe, hem sularını hem etlerini, kemiklerini ikram edeceğiz. Şimdi ben tenceremizi getireyim. Şu şekil. Evet. Kepçe yardımıyla kepçe yardımıyla bunu şimdi bunları güzelce paylaştıralım bakalım. Evet. Evet.
Evet şimdi evet. Şimdi şuradan efendim keşten başlayalım. Haydi bakalım. Bugün tavuklar ve köpekler zirafet çektiler resmen. Acıktın mı Keş? Ha? Hadi bakalım oğlum. Afiyet olsun. Şuradaki üç tane, iki Doberman, bir Amerikan Staff, bir tane Dogo Arjantin. Şimdi şu Doberman, dişi Doberman'ınkini verelim. Bunların ikisinin suyunu döktüm, kirlenmiş. Sularını tazeleyeceğiz. Gel. Hadi afiyet olsun. Sen ikini de getiriyorum.
Erkek Doberman'ınkini de verelim. Ona da şunu verelim. Evet. Sakin ol. Elimden kamerayı bırakayım. Dur, dur oğlum, dur. Gel. Evet. Şimdi onu Tony'ninkini götürelim. Tavuklarımız halen yaptığımız yemi yiyorlar. Şunu şöyle Raki'ye koyalım. Şu yeterli Tony'ye. Evet. En sonunda bunların sularını tazeleyelim. Tekerle de zor oluyor, ağır oluyor arkadaş. Nerede baksan iki üç kilo yemek var. Tony. Suyun kirlenmişti, ben döktüm bu sefer. Sen dökmemişsin, aferin. Acıktın mı oğlum? Al. Ay bakayım. Birazdan suyunu gelip doldururum. Tamam mı? Bir tane şimdi kim kaldı? Bizim Raki kaldı. Raki'nin de suyunu boşaltmıştık. Onu da götürelim verelim de oradan sularını doldurmakla başlayalım bakalım. Hoppa! Evet. Kamera işini tek elle nasıl yapacağız ya? Aksiyon kamerası var da. Onunla mı devam etsek? Telefonla da kolay oluyor çekip hemen yüklemek. Aksiyon kamerasından bilgisayara aktaracaksın, yok videoları birleştireceksin falandı filandı. Uzun iş. Telefonla daha kolay. Dün iyi yağmur yağmış. Gece kırcı yağdı. Şey, kırcı demeyeyim de sulu kar yağdı gece. Bugün de maşallah güneşe bak.
Evet. Ortalık çamur. Haki. Al. Sana su dolduracağız. Tamam mı? Hortum çekeyim. Onun suyunu dolduralım. Şuradan bir hortum çekelim. Ha, bu ayakta kapatak bari, şöyle de her yere çarpıyor. Evet, hortumun ucu burada. Suyu açalım da. Mükemmel hava var ya. Vallahi. Bu hortumun ucu orada dursun ya. Gerçi evin önünü yıkamıştım, onun için getirdim de. Hortum burada kalsın. Suyunu buradan günlük tazeleriz. Suyun sesini duyunca kaçtın değil mi? Kaçtın değil mi oraya? Yeter. Suyu buraya atalım. Sadece hortumu kapatalım. Şuradan giderken de Tony'nin suyunu da dolduralım. Evet. Arkadaşlar şimdi bu hafta ne iş yapacağız bahçede? Asmalarımızı budayacağız. Temizleyeceğiz. Güllerimizi budayıp budayıp çelikten köklendirme yaparak güllerimizin bulunduğu boş alanlara çelikleri saplayıp köklenmesini bekleyeceğiz. Yani buralara, şu boşluk alanlara birer ikişer birer ikişer, yani ikişer ikişer gömeriz. En azından biri tutar falan. Bu boş alanlara, şu boş alanlara gömeceğiz. Daha sonra da şuradaki boş alanlara da fazlalık gülleri, çelik yaptığımız gülleri toprağa gömeceğiz. Köklendirip oradan taşıyacağız. İlkbahar gibi de ağaçlarımızı budarız. Onların videosunu çeksem mi çekmesem bilmiyorum. O konuda profesyonel değilim. Sadece şekil budaması, görüntü budaması şeklinde yapıyorum. Tonya'nın suyu tamam. Senin kap, kaba hortum yetişmedi oğlum. Sevdiniz mi balığı? Sevmişler vallahi.
Evet. Bir de şimdi keşin suyu var herhalde. Şu hortumu şöyle bırakalım. Kapattık. Evet. Tony ne oldu? Tony'ye sadece kemik vereceksin, onu yiyecek ağzına yani. Ekmeği böyle. Hadi. Şu deli kızın suyunu da verek. Bunlara güzel bir yuva yapacağız. Hop. Hepinizin suyu tamam. Şimdi keşin suyuna bakalım. Tavuklar bitirmişler mi? Onlara da en son bakarız. Onun videosunu da bundan önceki videoda görebilirsiniz. Su durumun nasıl? Delikanlı, yemek bitti mi? İyi, suyu var. Oh, yeme bitmiş. Bu koca olana yarın da yemek vereceğim. Zayıfladı çünkü. Şimdi en sonunda tavuklarımıza bakalım arkadaşlar. Yemeği bitirmiş mi? Bitirmemişler mi? Evet. Az kalmış. Hadi onu da bitirin bakalım akşam olmadan, tamam mı? Haydi bakalım. Bir kilo demek ki bunlara çok geliyor. Yarım kilo şeklinde yapmakta fayda var. Eldivenimi çıkaracağım. Videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar. <sighs> Yorulduk mu? Yok, fazla değil. Asıl iş yarın başlıyor. Yarın ilk işimiz güllerin budamasını yapıp çelikten çoğaltma yapacağız. Bakalım onun videosunu da çeker miyiz? Yarın bakarız. Videoyu beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bu cumartesi günü kuluçka makinemizden on sekizinci gün yumurtalar oluyor. Onları sepetlere alacağız. Cumartesi de pazartesi de çıkımlar başlayacak. İnşallah civciv büyütme videoları da gelecek. Bundan sonra şu kümeslerimizin hepsini tavukla dolduracağız. Tekrardan kuluçkalık yumurta, sofralık yumurta, yemelik yumurta gibi, civciv gibi, tavuk gibi satışlarımız olacak. Beslenmeyi Beslemeyi istediğim, istediğiniz tavuk türleri varsa yorumlara yazarsanız değerlendiririz. Kendinize iyi bakın. Hint tavuğu hariç. Görüşmek üzere. Beğenin şu videoları ya.